Kıymetli dostlarım, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Sizler ile memleketimizde, sılamızda bir bayram namazını idrak ettikten sonra bayramlaşma ile ilgili sohbet etmeyi, görüntülerimizi paylaşmayı, herkesin memleketinde güzel, geleneksel bayramlaşmaları vardır. Bunların da genel paylaşılmasını, kültürlerimizin unutulmamasını, daha güzel olacağına inanmaktayım. Bu vesileyle de sizler ile memleketimizden, sılamızdan, doğduğumuz ve çocukluğumuzun geçmiş olduğu memleketimiz Ordu ili Ünye ilçesi Tekkiraz kasabası ve köyümüzden görüntüleri sizlerle paylaşmayı arzuladım. Şu anda sene iki bin yirmi iki yılı Kurban Bayramı namazını, bayram namazını kıldık. Şu anda bayramlaşma başladı. Önce köyümüzün büyükleri, sevdiğimiz, değer verdiğimiz büyüklerimiz önce yaş olarak en büyük onlar olduğu için ön sıraya otururlar, gelirler. Sağlığı iyi olanlar ayakta, sağlığı müsait olmayanlar oturarak sıraya geçerler. Bizler de bu halkaya katılırız. Önce kendimize bakarız, sıraya bakarız. Hangi dakikada yaşımıza göre sıraya geçeceğimizi de yüzde seksen tahmin ederiz. Ona göre sıraya gireriz. Çünkü bizden küçük geride kalması lazım. Bizden büyükler bizden önce sıraya geçmesi lazım. Çünkü küçükler büyüklerin elini öper, bayramlaşır. Bu geleneksel örf ve adetlerimiz bizim köyümüzde yıllarca dedelerimizden, babalarımızdan ve bugün de bizim kuşaklardan gelecek kuşaklara aktarılan böyle bir bayramlaşma günlerimiz oluyor. Biz o bayrakları babalarımız, dedelerimiz bunu silsile yoluyla böyle devam ettirdiler. Bayramlaşmaları biz de devam ettiriyoruz. İnşallah bizden sonra, sonra da nesiller inşallah bu kültürümüzü devam ettirecektir. Güzel bir bayramlaşma oluyor.
El öpmelerimiz, bayramlaşmalarımız, burada küskünler de olsa bu vesileyle de bir bayramlaşmış oluyor. Çünkü bayram ismi üzerinde bayramlaşmak, küskünlerin barışması, güzel e, sohbetlerin artması, şeytanların aradan çıkması, meleklerin arada olması, bayramların bayram olması için herkesin bu günleri yaşamasını Rabbim nasip eylesin. Bu vesileyle Kurban Bayramı'nda biz de köydeydik. Arkadaşlarla bu halkaya gir, girdik. Yaşımıza göre sıraya girdik. Büyüklerimizin elini öptük ve herkesle bayramlaştık. Köyümüzde güzel sohbet var, güzel muhabbet var, şenlik var. Küskünlükler yok, melekler bol, sohbetler var. Allah bu güzellikleri herkesin köyüne, kentine, sılasına Rabbim nasip eylesin. Bu bayramlaşma sonunda hocamız da bir dua yapıyor ve böylece de bayramlaşma bitmiş oluyor. Bizim köyümüzde de böyle güzellikleri sizlerle paylaşmamızın, sizlerin de köylerinde bayramlaşmaları nasıl yaptığı, yapıldığını, köyünüzün daha güzel geleneksel güzellikleri varsa onları paylaşmanızın ülkemiz açısından, kültürümüzün açısından, birbirlerimizin kültürünü öğrenmemiz açısından çok daha faydalı olacağına inanmaktayım. Çok yerlerde şenlikler olur, bayramlaşmalar olur, keşkekler yapılır, ikramlar yapılır, çok şeyler olur. Bunları paylaşmak kültürümüzü daha zenginleştireceğine inanmaktayım. Bu vesileyle sizlere çok selam ediyorum, hayırlı günler diliyorum.